Yeni bir ürün inceleme videosuyla da sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Gigabyte'ın AORUS, neredeydi bu yazı? C500 GLAS bilgisayar kasasını inceleyeceğiz. Kutu o kadar büyük ve ağır ki hani bir tabir vardır ya, aç adam taşıyamaz, aynen öyle bir bilgisayar kasası. Piyasadaki en büyük ve en ağır oyuncu kasalarından biri olan AORUS C500'ü bu videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Az önce arkada bir şeyler mi oldu, bana mı öyle geliyor? İşte Gigabyte'ın AORUS C500 GLAS oyuncu kasası. Kutudan çıktığı ilk haliyle karşımızda. Kasanın yan kapağını ve demperli camı tutan vidalar yerlerinden çıkmıyor. Kasa ile bağlantılarını açıp kapağı çıkarınca vidalar yine kapak üzerinde kalıyorlar. Yani vidaları kaybetme gibi bir derdiniz yok. Özellikle kasa temizliğini yaptıktan sonra vidaları mutlaka ya kaybederiz ya da koyduğumuz yeri bazen unuturuz. Gigabyte bu konuya pratik bir çözüm getirmiş. Ben ne zaman böyle bir şeye kalkışsam ortalıkta mutlaka bir tane vida ki artırırım. Çok değerli bir abim bir keresinde şöyle demişti. Ustanın iyisi malzeme artırandır. Evet, incelememize başlamadan önce kasanın boş ağırlığına şöyle bir bakalım. Belki abarttığımı söyleyenler olabilir. Onlara da bir cevap niteliğinde olsun. Kasanın boş ağırlığı 13 kilo 35 gram. Sadece demperli camın ağırlığı bile 2 kilo 55 gram ediyor. Nasıl? Abartıyor muymuşum? Kasaya ekran kartını ister dikey olarak ister yatay olarak takabiliyorsunuz. Bunun için oldukça seçenek sunulmuş. Alt kısım power takma yeri. Buranın da tasarımı biraz farklı.
Arka egzoz fanı 120 mm ebatında, ancak dilerseniz buraya 140 mm fan bile takabilirsiniz. Burası da anakartın arka giriş portlarının geleceği yer. Biraz önce dediğim gibi vidalar kapaklardan sökülmüyor. Kasa ile bağlantısını söktüğümüz zaman vidalar yine kapakta kalıyor. Ancak temperli camın şöyle bir özelliği daha var. Vidaları söküp camı çıkarmaya çalışsanız da düşmeyi önleyen tasarımı sayesinde cam panel kasaya tutunuyor. 4 milim kalınlığında olan bu cam panel kazara düşmeleri önlemek için Gigabyte mühendisleri önce üst kısmın eğilmesiyle çıkarılacak şekilde tasarlamış. 2,5 kilo ağırlığında olan bu cam paneli bu mekanizma gayet iyi tutuyor. Evet, geçelim şimdi kasanın iç kısmına. Kasa içerisinde dahili olarak gelen toplam 4 adet RGB yani adreslenebilir özellikte fan bulunuyor. Bu fanların 3'ü ön panelde konumlandırılmış. Hepsi takılı ve kablo montajı dahi yapılmış halde geliyor. Tüm fanlar 120 mm ebatında, ayrıca PWM özelliğine de sahipler. 190 milim elinde olan bu alana sıvı soğutma için 420 milime kadar olan radyatörleri takabilirsiniz. Benim gibi sıvı soğutma değil de kule tipi bir işlemci soğutucusu kullanacaksanız 190 milim yüksekliğine kadar olan ürünleri seçebilirsiniz. Diğer bir fan da kasanın arka kısmında. Egzoz fan olarak kullanılan bu fan diğerleri gibi RGB ve PWM özelliğine de sahip bir adet 120 milim egzoz fanı. Bu kadar büyük bir kasanın tabii ki içi de haliyle büyük ve gayet geniş oluyor. Bugün Nvidia 5000 ve AMD 9000 serisi ekran kartları 340 milim uzunluğundalar. Kasanın iç hacmi ise 440 milim. Alt kısımda harici 3,5 inç diskler için saklama alanı ve yan taraftaki bu geniş alan ise power koyacağımız alan. Buraya 220 milim boyutunda olan güç kaynakları bile rahatlıkla sığacaktır. Kasaya güç kaynağını tam bu noktadan takıyoruz. Tabi bunun için de burada görünen aparatı çıkarıp tarif ettiğim gibi power'ı kasaya yerleştirmeniz lazım. Kasa içerisine diğer donanımların montajını yapabilmek için gerekli olan vidalar, contalar vesaire hepsi bu kutunun içerisinde geliyor. Anakartı, ekran kartını ya da diğer herhangi bir donanımı kasaya takıp montaj yapabilmek için gereken her şey var. Hem de fazlaca ve hepsi de kasa ile uyumlu siyah renkli.
Harici 3.5 inç diskler için alt tarafta konumlandırılmış 2 adet saklama alanı var. Mekanik diskler biliyorsunuz sesli çalışırlar. Şayet buraya takıp kullanacaksanız kutudan çıkan contaları yerleştirmeyi unutmayın. AORUS C500 herkesin ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde yapılmış. Mekanik disk haricinde SSD de takıp kullanmak isterseniz onlar için de orta kısımda 2 adet yer ayrılmış. Bu vidalar anlaşılan kasanın diğer vidalarında olduğu gibi çıkarılamayan özellikte değil. İkincinin düşmesi de <laughs> sanırım göze geldik. Evet, bu mekanizmayı yukarıya doğru kaldırıp çıkararak SSD'yi buna vidalayıp kullanabiliyorsunuz. Tekrar aynı şekilde yerine takıp biraz önce düşen vida ile sabitlemeyi unutmayın. Kabloları düzenlemek için de kasanın birçok yerinde cırt cırtlı bantlar var. Bu kablo yönetimi için kasa kenarları boyunca bir dizi oluk ve kesikler oluşturulmuş. Biraz önce bahsettiğim kasa fanlarının bağlantıları bile önceden takılı halde ve montajı da yapılmış vaziyette geliyor. Yani kurulum yaparken sizi çok zorlamayacaktır. Dahili fan kontrol paneli. Kasadaki tüm fanların ışıklandırma ve dönüş hızlarını ayarlamak için BIOS'tan ve işletim sistemi üzerinden Gigabyte Control Center ile yönetilmesini sağlayan bir hub. Kasanın yanları hariç her tarafı tamamen mesh bir yapıda. Havalandırma sistemi tabi yanlar kapalı olduğu için önden arkaya doğru oluyor. İşte bu hava akışı da bu gördüğünüz ön yüzeyden sağlanıyor. Burası aynı zamanda büyük bir kapak. Ön paneli komple kaplıyor. Mıknatıslı bir yapıda olan bu kapak hem fanları koruyor hem de kasanın önden görünüşüne bir estetik kazandırıyor. 3 adet hem aydınlatma hem de PWM özelliğine sahip yönetilebilir fanlar. Hepsi 120 mm ebatında. Menteşeleri bile kasanın kalitesini ortaya koyuyor.
Kasanın üst tavanı toplam 440 mm ebatında. Buraya sıvı soğutma tercih edenlerin 360 mm ebatında olan radyatörleri rahatlıkla yerleştirebileceği bir alan ayrılmış. Ön radyatör alanı 420 mm. 360 mm sıvı soğutma bugün bile hala yeterli olurken 420 mm ile neyi soğutacaksınız o da <laughs> ayrı bir mesele. Kasanın en üst tarafında demir bir plaka var. Burası vidasız bir yapıda. Çıkarması biraz uğraştırıyor. Ama kasaya sıvı soğutmanın radyatör bağlantısını yapacaksanız burayı söküp çıkarmalısınız. Bu da üst hava filtresi. Ben genelde sıvı soğutma tercih etmediğim için bu alanı havalandırma boşluğu olarak kullanıyorum. Belki ileride buraya ekstra olarak birkaç fan daha takabilirim. Evet, gelelim şimdi üst panele. Sistemi başlatmak için gerekli olan tuşlar ve kasa girişleri burada. Ortadaki büyük tuş başlatma tuşu. En baştan gelecek olursak bu reset tuşu. Yanındaki AC97 HD sesi destekleyen mikrofon ve kulaklık girişleri. Altın kaplama gibi görünüyorlar ama tam emin olamadım. 2 adet USB 3.0 Gen 1 tip A portu ve USB 3.1 Gen 2 tip C bağlantı noktası da yine kasanın ön panelinde. Ve geldik en alt kısma. Kasanın 4 tane ayağı var ve bu 4 ayağının da her birinde kauçuk papuçlar kullanılmış. Bugüne kadar gördüğüm en geniş çekmeceli toz filtresi diyebilirim. Normalde bu çekmeceli havalandırma bölmesi sadece power'ın olduğu yerde olur. İlk defa bu kadar geniş bir yüzeye sahip havalandırmalı toz filtresi görüyorum. Kasanın ön tarafında bulunan bu şerit yukarıya doğru uzanıyor. Cam değil ancak ayna görünümlü. Aynı zamanda içeriden ışığı yansıtan bir özelliği var. Bunu birazdan çalıştırdığımızda daha net göreceksiniz. Fanlarla birlikte uyumlu bir şekilde aydınlatma sağlıyor. AORUS C500 kasası tamamen çelik ve bazı yerleri de plastik aksamdan oluşuyor.
Demperli camın üzerinde bulunan bu koruyucu jelatini çıkarmakta bayağı zorlandığımı söyleyebilirim. Zaten videodan da belli oluyor. Koruyucu jelatin sadece ön yüzeyde var. Diğer yüzeyde herhangi bir koruyucu yok. Ve artık kasayı çalıştırma zamanı. Gigabyte AORUS C500 hakkında son olarak şunları söyleyebilirim. Kasa gayet şık ve çok sağlam. Malzeme kalitesi oldukça iyi ancak kasa çok ağır. Boş ağırlığını gördünüz, 13 kilo 35 gram. Bir de donanımlar takılı olduğunu düşünün. Özellikle yeni nesil donanıma sahip olanlar ya da üst seviye bir sistem toplayacak olanların bu tarz bir kasa seçmelerinde fayda var. Çünkü içerisinin geniş olması daha iyi hava sirkülasyonu sağlıyor. Aynı zamanda yeni nesil ekran kartları son derece büyük olduğu için en iyi seçenek bunlardır. Hele ki sıvı soğutma da işin içerisine girince size hem ön tarafta hem de üst tarafta oldukça seçenek sunuyor. Gerçi benim böyle bir derdim yok. Biliyorsunuz ben sıvı soğutma tercih etmiyorum. Kule tipi fanlı hava soğutma Fuma 3 tüm işimi görüyor. Kasa içerisinde kullandığım diğer donanımların da detaylı incelemeleri çok yakında kanalımızda olacak. Bu ürünlerin inceleme ve testlerini kaçırmamak ve kanalımıza da destek olmak için abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Evet, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayar konusunda desteğe ve yardıma ihtiyacınız olduğunda sosyal medya kanallarımızdan bizimle her zaman iletişime geçebilir, teknoloji severlerin yeni adresi olan As Bilişim TR adlı web sitemizden güncel haberleri takip edebilir, soru cevap bölümünden bize soru yöneltip forum bölümümüzde ise yeni tartışmalara katılabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.